Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle bir kafeye geldik. Burada oyuncaklar var. Şimdi jeton almaya gidiyoruz. Bir tane jetonumuz vardı zaten. Az önce bir oyun oynadık. Duramadık tabii diye bekledik. Gelin o zaman jeton alalım.
Duyabiliyor musun? Çok yavaş konuştun herhalde. Ha?
Evet, gelin arkadaşlar.
Sen kiminle geldin buraya? Nerede anne?
Bir tane jeton. Evet arkadaşlar, gelin gidiyoruz.
Şeye gidiyor, kreşe gidiyor, sonra anaokuluna gidecek.
Bunu oynamayı istiyoruz. Sonra da şu andakini oynayacağız, değil mi?
Aha.
Evet arkadaşlar, ben
Şimdi ekranı şey yapıyoruz, başladı.
Kanka uzaktan çek. Kameracı Bey, biraz şu arkamla çekiyor musunuz? Ben de oyuncuyum yani. Evet arkadaşlar, şu an size bakamayacağım. Şimdi görüşürüz.
Bizimkinden arkadaş olacak da. Sen kiminle geldin?
Siz bana hazırlıktan
Lavaboya götür.
Evet arkadaşlar, böyle kolay bir oyun yani. Sorun yok, sadece şöyle şeyler var.
Onu oynasın.
Bunlar yani çok kolay. Şöyle sadece sarıyorsunuz.
Alo. Evet.
Sahibi
Ha, numara değişti.
Hazır.
İyiyim ben de teyze. Sen nasılsın?
Belki de bu kadar sevmedim.
Sağ ol. Senin numara değişti mi?
İyi kötü hatırladım bu yolda
Ha. Evet, senin telefon numaranı düşünüyorum zaten. Ben aradım değil mi?
İyi kötü hatırladım.
Nerede? Denizli'de. Denizli'de. Ev yanıyor. Nerede be? Ben bu yolda kalıyorum.
Kardeşi biliyordu.
Gelmiş geçmiş olsun Denizli'de. Az toparlamadın mı? Denizli'deyim. Sığınma evinde kalıyorum. Ayrıldık bize İsmail'le. Geçen gene Uşak ayrı mahkemesi var. Yok yok, bilmiyorum geldiyse ya. Herkes ölüyor. En son evlenme yaptık. Görmüyor musun? Nereye gidelim? Baksınlar.
Öyle kendim satın. Kızlar yanımda işte gittikler büyük yanımızda. Ötekiler babasına, oğlanlar babasına.
Burayı çekiyor musunuz kameracı?
Oğlan askere gidecek işte.
Evet çekiyoruz, merak etmeyin.
Nisan o da gidecek. Oğlan olacak işte.
Evet arkadaşlar, bunları öldürebilmek için kafalarını sıkacaksınız.
Ya ya geliyor bak. Aynı babasından o dövmeyi takılıyor yanımda.
Abla, oyuncakta jeton yoktu ben.
Haydi daha ben hale gelmedim.
Ama bak jetonu sen oynayacak olursan jeton var.
Ben
Sen kendi jetonundan kendin oynuyorsun, tamam mı? Bu nedir? Aa, öbür tarafını çevir, öbür tarafını
Dünya ben o
Ay vuramadım.
çevir. Bak çıkıyorlar, öbür tarafını çevir. Onu sonra takarız.
Yemeklerimi gittim. Benim kartlardan televizyon çekti işte.
Sen
Ya git.
Birkaç televizyon çekti.
vur, vur.
Bomba atacağım lan.
Aferin.
Arkadaşlar kanalımıza like ve abone olmayı unutmayalım lütfen.
İnsanlar fark etti onu. Ondan sonra
Sizin için ben çok uzaklara geldim farkındaysanız. Denizli merkez.
Oo, güzel vuruyor değil mi çantalar? Aferin.
Ben daha hızlı vurdum.
Tokmağını vur, tokmağını vur, tokmağını.
Burada sadece altın alıyoruz gördüğünüz gibi.
Bitti.
Hadi bakalım.
118 tane altın. E kızım, tamam. Bak, bak tokmağını taksınlar.
Savaşçıyız gelin. Oyunumuz burada bitti arkadaşlar. Sıradaki oyunumuzda hangisine geçelim acaba, buna mı? Bu nasıl bir oyun çok merak ediyorum.
Evet.
Şuna binelim mi?
Evet. Arkadaşlar şimdi arkadaşımız ne istiyorsa ona bineceğiz.
Buna mı binsen böyle? Ay, yani cevap verdim. Ama fazla.
Berrak su bir de şunu deneyelim mi? Böyle içine girelim oturalım.
Şehir sesi var. Aynı mı? Abi nasıl başarı?
Bir de bardak su içerisi var. Oraya bakalım mı?
Yok burası bana göre değil. İnemiyorum.
Arkadaşlar buranın içerisinde çok güzel eşyalar var. Böyle oyun parkı gibi her şey var, görmüyorsunuzdur.
Kırıldı. Yüksek bu.
Beraber misiniz siz?
Yok. Kardeşler ben abi. Abla. Arkadaşlar bir yanlış anlaşılma oldu. Çekelim oğlum beni çek. Gelin arkadaşlar şöyle bir yere gidiyoruz. Şuna deneyelim. Paramız boşuna gidecek ama yine de denemek istiyorum.
Kanka orada sarı toplar çıkacak ya, sarı top çıkınca onu vuracaksın, sarı top.
Öyle mi?
Hı hı.
小朋友，欢迎加入快打僵 尸的音乐行列，准备好了吗？
Kanka alacağım bunları.
Hepsini vur kanka, hepsini vur. Hepsini vur, tamam mı, hepsini.
Arkadaşlar bu da güzel bir oyun.
Senin oynadığın oyunu çekiyorum ben.
哇，小朋友表现很棒哦，你过关了，准备好了吗
Gel.
？Ready go！
Arkadaşlar devam ediyor. Oyunuzu çekiyorum. Bakın
小朋友加油啊，你一定可以的。哇，你破纪录了，你是最厉害的，
Bu arada senin oynadığın oyunu çektim ben.
特等 奖哦！还有一 次游戏机 会呢，同时你的分数成为最高纪录，等着别人的挑战呢。
Seni çekmedim ki, senin oynadığın oyunu çektim.
庆祝 一下小朋友，欢 迎加入快打僵尸的英勇行列，准备好了吗？
Sen tut da beni de görsünler. Bana tut da beni de görsünler. Ama elini çek. Şöyle kenardan ikisini tut.
Hala konuşuyor. Geldi gene arkadaşlar, devam ediyor. Toprak sen oyna, tut tut oyna. Bitmek bilmeyen uzun bir oyun. Şöyle yan tarafımızda bir arkadaşımız oynuyor.
哇，小朋友打得不错呢，积分准备好了吗？
Evet arkadaşlar devam ediyor. Anne yarım saat bitmiyor bu.
朋友加油啊！
Sadece ben tuvaleti yapıp gidiyorum ama tuvaleti yapıp gidiyorum tuvalet.
结束了，就差一点点了，看来要多练习练习才行哦。
Bitti mi? Evet arkadaşlar oyunumuz bitti, bu kadarcıktı. Şu oyunu göstermedim ben size. Oynamadım bunu. Bu oyunda şöyle bir şeydi. Bakın buralardan çıkıyor. Bunlara böyle böyle vuruyorsunuz. Bu böyle. Şu an kameramanım gitti. Evet arkadaşlar ben size şöyle oyuncakları göstereyim.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız lavaboya kadar gitti. O gelene kadar ben size buradaki oyunları göstereyim. Şunu biniyoruz şöyle. Bakın bunu böyle döndürüyorsunuz. Bebek işi. İşte. Evet arkadaşlar. Kameramanımız geldi, çekmedi ya. Neredesin sen? Takipçiler de beni almıyor. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bu kanalı lütfen takip etmeyi, abone olmayı asla unutmuyoruz. Gelirse buranın güzelliklerini geri takip edin. Evet. Devam devam. Evet arkadaşlar, şurada şöyle bir köprü var. Çok güzel. Şöyle buradan da bir köprü var. Burası tam bir gezilebilir yer. Gelin. Şöyle çok güzel duvarları olmak üzere. Gelin. Burada nargile türlerimiz var.
Bakın böyle şekilde duvarlarımız var. Böyle hamburger patates gibi. Bakın yani.
Burada benim kankam var. Elbisesi.
Bakın böyle ağaç falan.
Elbisen kırılmış be kanka. Evet arkadaşlar bakın.
Böyle işte. Bakın burada ne var?
Şöyle yunuslar var. Evet arkadaşlar, böyle inebilecek bir basamağı da var.
Ve arkadaşlar masaları da var. Böyle oturmak için. Bakın şeyleri de var. Her şeyi var yani.
Gelin arkadaşlar şöyle.
Oy. Ama videomuzda arkadaşlar şimdi gezip gezinmeye devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, kanatlarımı açıyorum. İyilik meleğiyim. Evet arkadaşlar, çok şirin bir yere götüreceğim. Şimdi takip edin beni, koşun.
Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi unutmayın. Orada bakın. Bu arada bakınız.
Evet arkadaşlar bakın. Biraz öteye git. Burada Pikachu var. Pikachu.
Bir bardak su izin verirsen öbür oyuncakları da gösterebilir miyim?
Pikachu. Gösteriyoruz işte.
Arkadaşlar burada hepimizin bildiği çizgi filmlerden anılan bir oyuncak. İsmini unuttum. Bilenler yorumlar kısmına yazıyor. Şu an herkes like alıp abone attı. Hey sen dostum. Bu uyarıyı dinle. Lütfen sen de kanalımıza abone ol. Evet.
Evet.
Bu benim çocukluğumun en sevdiği oyuncağı. Pembe panter. Çok seviyorum bunu. Arkadaşlar burada da Sonic'in oyuncağı var. Şöyle yumuşacık şeylerimiz. Evet, burada hareket takımımız var. Şöyle maymunlarımız. Maymunumuz anklıyor ama bu anklemiyor ya. Duyuyorsunuz. Gelin arkadaşlar. Burada herkesin sevdiği şekilde Barbie var.
Evet arkadaşlar, bir de size göstermek üzereyle. Bir de ben yapayım mı? Arkadaşlar burada hamburgerimiz var. Şekilde böyle. Ve arkadaşlar böyle kamyon falan var. Kamyon. Ve burada da işte böyle oyuncaklar var, böyle kuş atan gibi.
Şöyle. Arkadaşlar herkese çok güzel bir şey gösteriyorum.
Ve bakın bunlar da böyle.
Kanka tam senin boyunda olan bir tane var şurada bak.
Evet.
Ay baksana kucağında oturtmuş, Allah'ım ne kadar şirin.
Arkadaşlar gelin size bir şey daha göstereceğim.
Arkadaşlar bu söz ben size gönderiyorum. Şu sözü de gönderiyorum.
Arkadaşlar gelin. Gelin.
Gelin gidiyoruz. Şöyle marketleri var. Kavaklar.
Böyle ortaya koyduğumuzda böyle vurmaya çalışıyoruz burada.
Kanka bir tane olsa da şöyle oynasak be. Hayır. Yok güzel değil ama kardeşim de olabilir. Şöyle oyun alanı var arkadaşlar. Bizim içeri giremiyoruz. Paramız. Şöyle. Oyun salonları var böyle. Şuraya pilot olmuş.
Gördüm, sizin mi bu?
Burada da gördüğünüz üzere pilot olmuş bir arkadaşımız. Kanalımıza o abone oldu. Şöyle.
Arkadaşlar burada da böyle
Reisimiz.
Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar sandalyeler donatılmış gibi ne benim gördüğüm tane
Şöyle renkli duvarlarımız bulunmakta. Arkadaşım.
Ve
Geri göster. Evet.
Şimdi arkadaşlar benim arkadaşıma devrettim videoyu.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzu burada bitiriyoruz. Bir dahaki videomuzda hepinizi sevip bekliyorum. Bir dahaki videomuzu çekmek için 50 bin like gelmesini istiyorum.
Ve 50 bin abone, 50 bin bildirim.
Abone bekliyoruz. Yo, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Bayramınız tekrardan mübarek olsun.